Değerli gençler, bilim insanları, mucitler. Bilim adamları doğada var olanları tanımlar ve çözerlerse keşif yapmış olurlar. Eğer bu keşiflerini taklit etmeyi başarırlarsa bu da onların icadı olacaktır. Bunu şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum. Asırlardır insanoğlu söğüt dalını ya da herhangi bir ağacın dalını kırarak toprağa gömdü ve yeni bir ağaç elde etti. Bu bilimsel olarak klonlamaydı. Fakat insan bunun klonlama olduğunu bilmiyordu. Koyun Dolly'yi yapanlar ise aynı klonlamayı bilimsel olarak gösterdiler. Onlar da aynı işi yaptılar. Yaptıkları iş sadece bilimsel olarak laboratuvar ortamında bunu deneylerle açıklamaktı. Unutmamak gerekir ki en büyük keşifler ve icatlar büyük ve donanımlı laboratuvar ortamlarında yapılmamıştır. Gözlemlerle yapılmıştır. Yine unutmamak gerekir ki en büyük laboratuvar evrendir. Keşif ve icatlar insanoğlunun bakmasıyla değil, görmesiyle ortaya çıkmıştır. Önemi her geçen gün artan araştırma ve geliştirme çalışmaları, yani Ar-Ge, yeni kurmuş olduğum Nasrettin Hoca Ar-Ge grubuyla yeni açılımlar, yeni paradigmalar ortaya koyarak gençler, bilim insanları ve mucitlere kapı açmaktadır. Güvenen, üreten ve çevreye saygılı, yaşamın kalitesini arttıran, bu konuda bilime katkıda bulunmak isteyen herkese açık olan bir gruptur. Hepinizi sevgilerimle selamlar. Bize ve kendinize destek vermeniz için lütfen çalışmalarımıza katılmanızı bekleriz.